Fenerbahçe Spor Kulübü, Başkan Sadettin Saran'ın gözaltına alınma süreciyle ilgili bir açıklama daha yayımladı. Fenerbahçe Spor Kulübü, İstanbul'da yürütülen uyuşturucu soruşturması kapsamında gözaltına alınan Başkan Sadettin Saran'ın gözaltına alınma süreciyle ilgili bir açıklama daha yayımladı. Süreç sakin ve medeni bir şekilde yürütülmüştür. Fenerbahçe'den yapılan açıklamada, yaşanan sürece ilişkin olarak kamuoyunda oluşan bazı yanlış anlamaları gidermek amacıyla bir bilgilendirme yapılması ihtiyacı doğmuştur. Başkanımız Sayın Sadettin Saran, devam eden adli süreç kapsamında, ilgili makamların yönlendirmesi ve gözetimiyle birlikte kulübümüzden kendi aracıyla Maslak İl Jandarma Komutanlığı'na gitmiştir. Süreç, başından itibaren son derece sakin ve medeni bir şekilde yürütülmüştür. Başkanımıza, ilgili birimler tarafından gerekli tüm kolaylıklar sağlanmış olup, Sayın Başkanımız da sürecin her aşamasında yapıcı ve sorumlu bir tutumla eşlik etmiştir. Sürecin bu aşamasında, Yüce Türk yargısına güvenmek ve itidalli bir duruş sergilemek, her Fenerbahçeli'den en önemli ricamızdır. Kamuoyunun bilgisine saygıyla sunarız ifadeleri kullanıldı.